Kuvvetli asit ve bazların farklandırmasını nasıl yaparsınız? Yani kuvvetli asit ve bazları hangisinin daha kuvvetli, hangisinin daha zayıf olduğunu nasıl anlarız? Bugünkü sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi öncelikle asitlik ve bazlık kavramlarından bahsetmek istiyorum. Asitlik ve bazlık kavramları göreceli kavramlar. Bazı maddeler bazen duruma göre asit gibi davranırlarken diğer farklı bir durumda baz gibi davranabiliyorlar. Mesela asetik asit. Asetik asiti su içerisine attığımızda suda kısmi olarak iyonlaştığından dolayı zayıf asit özelliği gösterir. Diğer taraftan amonyak sıvısı içerisine attığımızda ise yüzde yüz iyonlaşır asetik asit ve kuvvetli asit özelliği gösterecektir. Fakat sülfürik asite reaksiyonu soktuğumuzda ise baz gibi davranıyor. Görüldüğü gibi asetik asit burada baz, asit, kuvvetli asit, zayıf asit gibi sürekli pozisyonu değişiyor. Yani bir asit mi, bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak için bizim yapmamız gereken öncelikle nedir arkadaşlar? Kime göre, neye göre diye soru sormak lazım. Peki asitlerin ve bazların kuvvetliliğini nasıl karşılaştıracağız arkadaşlar? Zayıf asit ve bazlarda böyle bir problem yok. Neden? İyonlaşma sabitlerine bakarsınız. İyonlaşma sabiti büyük olan daha kuvvetli, küçük olan daha zayıf olacaktır. Buradaki esas sorun kuvvetli asitlerin karşılaştırılmasındadır. Mesela perklorik asit, hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asiti su içerisine attığımızda tamamı bunların yüzde yüz iyonlaşacaklardır. yüzde yüz iyonlaştıkları için, her birisi yüzde yüz iyonlaştığı için hangisinin kuvvetli olduğunu su içerisine attığımızda anlamamız çok zordur. Bir de şöyle bir durum var, özel bir durum arkadaşlar. Bu biraz daha akademik bir bilgi içeriyor. Hidronyum iyonu ile aynı ortamda bulundukları için diğer dört asit arkadaşlar hidronyum iyonuna göre daha zayıf asit özelliği gösterirler. Yani hidronyum bunlara göre daha kuvvetli asit özelliği gösterdiğinden dolayı bunların asitliklerini biz eşit gibi bakarız yüzde yüz iyonlaştıkları için su içerisinde arkadaşlar. Fakat farklı bir çözücü kullanarak bunların kuvvetlilik sıralamasını yapabilirsiniz. Mesela şöyle örnek vereyim ben size, biraz daha spesifikleştirelim olayı. Bu dört kuvvetli asiti, yani suya göre kuvvetli asiti biz asetik asit içerisine attığımızda arkadaşlar bunlar farklı K A değerlerine sahip olacaklardır. İşte bu K A iyonlaşma sabiti değerlerine göre bunların kuvvetlilik sıralamasını yapabiliriz. Peki hangisi daha kuvvetlidir arkadaşlar? Perklorik asit, hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asitten hangisi daha kuvvetlidir diye sorduğumuzda ben hemen cevabını vereyim arkadaşlar. Perklorik asit en kuvvetli, sonra hidroklorik asit, sonrasında hemen arkasından sülfürik asit geliyor. Nitrik asit bunlar içerisindeki en zayıf olan arkadaşlar. Bunların dördünü karşılaştırdığımızda. Bir de kuvvetli asitleri karşılaştırmak için farklı bir yöntem daha söyleyeyim size. Mesela bana deseniz ki hocam mesela güreş müsabakalarını düşünelim. Rusya şampiyonu var, Türkiye şampiyonu var. Hangisi yener hocam? E ben bilemem ki. Derim ki sen bunları mindere koy. Minderde güreşsinler, hangisinin daha kuvvetli olduğunu anlayalım. Kuvvetli asitler için de böyle bir durum söz konusu. Hangi asidin daha kuvvetli olduğunu anlamak için iki asidi aynı kaba koyarsınız. Proton veren daha kuvvetli, proton alan daha zayıf olacaktır arkadaşlar.